Bugünkü Avrupa'nın temelini atan, Avrupa'nın etnik yapısını değiştiren, kimilerine göre Batı Roma'nın yıkılmasına zemin sağlayan ve büyük oranda yıkan tarihi olay. Kavimler göçü Asya Hun Hakanlığı'nın güç kaybetmesi ve Çin'e karşı Orta Asya'da en önemli otlaklar ve bozkır arazilerin kaybetmesinden sonra başlamıştır. Hunlar hayvanlarını besleyecek verimli arazilerini Çin'e karşı kaybedince Hun boyları Anadolu, Hindistan, Afganistan, Pakistan, Suriye, Irak bölgelerine göç edip yerleşmişlerdir. Ama en fazla hareketi Aral Gölü ile Hazar Denizi arasındaki bölgeye olmuştur. Metehan zamanında Hunlar doğuda Kore'ye, batıda Hazar Denizi, güneyde Tibet bölgesine kadar hakimken Metehan'dan sonra Hun tahtına geçen Hanlar zamanla ülkenin önce duraklama, sonra çöküş devrine sokmuştur. Ülkenin çöküş sebepleri arasında Hanların basiretsizliği ve yönetimde yetersizliği, ülkede çok büyük krizlerin olması, Çinli casusların ülkede karışıklık çıkarması, ülkede Çin kültürünün yayılması, Hun devletlerinin yıkılması çok önemli etken oldu. Daha sonra Hunlar Doğu Batı şeklinde ikiye ayrıldı. Doğu Hunlar Çin'in hakimiyetini kabul edip Çin devletinin vasal olmayı kabul etti. Batı Hunlar Çiğ Çi önderliğinde yeniden güçlenseler bile zamanla Çin, Wusunlar ve Kan Kü boylarının yardımıyla Çiğ Çi'yi yenmişlerdir. Bu savaştan sonra Hun kavimlerinin çoğu Aral Gölü ile Hazar Denizi arasında göç etmeye başladı. Çok sayıda boy ve kavim Hazar Denizi kuzeyinde Kavimler Kapısı denilen yere yerleşti. Bu sırada Avrupa'da Batı Roma, doğusuna Doğu Roma, İspanya'da Vizigotlar, Kuzey Afrika'da Vandallar, Galya'da yani bugünkü Fransa'da Franklar, Almanya'da Ostrogotlar yaşıyordu. Bu sırada Batı Roma'da ekonomik kriz ve iç sorunlar hakimdi. Balamir liderliğinde olan Hunlar önce Kafkasların kuzeyinde yaşayan Cermenleri, sonra Slavları yendiler. Cermenler ve Slavlar ise göç ederek Orta Avrupa'daki kavimleri yenerek onları yerlerinden etmişlerdir. Bu adeta domino taşı etkisi yaratmıştır. Hunlar zamanla Ostrogotları hakimiyeti altına almışlardır. Böylece Ostrogotlar Avrupa'da yapacakları askeri harekatlarda askeri müttefik ve ordularına asker sağlayacakları bir kavim olmuştur. Balamir'den sonra Ulduz döneminde Hunlar Orta Avrupa'da hakimiyeti sağlam almışlardır. Bu dönemde Doğu Roma baskı altına tutulup akınlarla gücü azaltılmaya çalışılmıştır. Ulduz öldükten sonra bir süre savunmada kalıp bir süre barış havası sürse de akınlar devam etmiştir. Oktar döneminde böyle çok büyük savaş ve olay olmadan geçmiştir. Ama sonra Roa döneminde akınlar özellikle Doğu Roma'ya yoğunlaşmıştır. Batı Roma ile saldırmazlık paktı ve ticaret yapan Roa, Doğu Roma üzerine sık sık askeri harekat ve akınlar düzenlemiştir. Roa döneminde Hunlar, Trakya üzerinden Konstantinopolis'e kadar bütün Balkanlar ve Trakya üzerine akın ve askeri sefer yapmıştır. Bu seferler ve akınlar sonucu Doğu Roma, Hunlara senede üç yüz elli altın ödemesi üzerine barış anlaşması yapılmıştır. Roa öldükten sonra Hun tahtına Monçuk'un oğlu Bleda ve Attila geçmişlerdir. İç işlerini Bleda, dış işlerini Attila yürütmüştür. Bir süre yönetim şekli böyle devam etmiştir. Ama sonra Bleda birden ölmüştür. Söylentilere göre İktidara tek başına olmak isteyen kardeşi Attila abisini öldürmüştür. Attila Hun tahtındayken Sasaniler Doğu Roma'ya saldırmışlardır.
Bu sırada fırsatı değerlendiren Attila, Hun mezarlarının soyulduğu gerekçesiyle savaş açmıştır. Balkanlardaki bu sefer Balkan coğrafyasının her bir tarafı kül olana kadar devam etmiştir. Barış yapıldıktan kısa bir süre sonra akın ya da savaş olmamıştır. Ancak barış dönemi İstanbul'da bir deprem olmasıyla sona ermiştir. Surların ve burçların bir kısmı yıkılmıştır. İkinci Doğu Roma seferi Hunların hızlıca Balkanların ve Trakya'yı ele geçirmesiyle sürdü. İstanbul önlerine gelmişken aniden ordusuyla geri dönüp Yunanistan bölgesinde birçok kaleyi ele geçirmiştir. İran bölgesindeki Doğu Roma ordusu geri dönmeye başlayınca barış yapıldı. Yapılan anlaşmaya göre kaçaklar Hunlara iade edilecek, senelik vergi iki bin yüz altın olacaktı. Romalılar Hunlardan kaçanları ülkesine kabul etmeyecekti. Romalılar bu vergileri ödemekte çok zorlandı. Bundan dolayı Romalılar Attila'ya bir suikast girişiminde bulundu. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Bu olaydan sonra Attila dış politikada değişikliğe gitti. Bu sırada Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinianus'un kardeşi Attila'ya evlenme teklifi etmişti. Attila bu teklifi kabul etti. Karşılığında Batı Roma topraklarını almak istedi. Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinianus bu isteği reddetti. Savaş borazanlarını çalan Attila, Galya bölgesindeki bir kısım kaleleri aldı. Bu seferden sadece Paris ve Troyes şehirleri sağ kurtulmuştu. Attila Metz şehrini kuşattı. Ele geçiremediğini düşününce tam geri çekilecekken duvarlarının yıkıldığını öğrenince hücum edip şehri ele geçirdi. Ardından Reims şehrini direniş olmadan aldı. Ordusuyla Orleans şehrine girdi. Daha sonra Galya'da hepimizin bildiği Katalon Savaşı başladı. Ancak savaşta iki tarafta birbirine çok büyük zayiat verdirdi. Ancak savaşın hiçbir kazananı olmadı. Akşam olunca Attila askerlerini geri çekti. Ertesi sene Attila ordusunu hazırlayıp İtalya'ya sefere çıktı. Roma şehri yakınlarında Papa ile görüştü ve barış imzaladı. Attila ülkesine geri döndü. Ertesi yıl evlendiği gece burnundan ve ağzından kan gelerek hayatını kaybetti. Attila'dan sonra Hun tahtına İlek, Denzik ve İrnek geçse de üçü de başarısız oldu ve Avrupa Hun Devleti yıkıldı. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki kavimler göçü olmasaydı ne olurdu? Kavimler göçü olmasaydı Türkler Anadolu'ya göç edemedikleri için günümüz siyasi haritası oluşmazdı ve Avrupa'nın etnik yapısı çok farklı bir şekilde olurdu. Tarihin ilk süper gücü olan Roma, Türklerin gelmesiyle birlikte ikiye ayrıldı. Eğer göç gerçekleşmeseydi Roma ikiye ayrılmazdı. Bu da Roma'nın günümüze kadar olmasa da oldukça uzun bir dönem ayakta kalması demektir. Kavimler göçü gerçekleşmediğinden Avrupa'daki etnik gruplar yerlerinde kalır, günümüzdeki İngiliz ve Fransız etnik grupları oluşmazdı. Türkler göç etmediği için İslam geniş coğrafyalara yayılamaz, Arabistan ve Afrika'da sıkışan bir Arap dini olmaktan öteye geçemezdi. Dünya üzerinde Hristiyanlık, Budizm, Taoizm, eski Yunan ve Asya dinleri etkin olurdu. Yahudi devleti olan İsrail çok daha uzun bir süre önce kurulurdu. Avrupa devletleri Türklerle etkileşime girmedikleri için eski çağlardan demir çağına geçemedikleri ve İslamiyet'in büyümemesinin etkisiyle de eski Yunan kitaplarının çevrilmemesinden o kitaplarda yazan bilgilere uzun bir süre ulaşılamazdı. Avrupa'da kilisenin hakimiyeti devam eder, belki de Rönesans ve reform hareketleri hiç meydana gelmez ya da bu olayların meydana gelmesi yüzyıllar gecikebilirdi. Asya kıtasına dönecek olursak Türklerin göç etmemesi çok uzun yıllar sürecek olan Türk-Çin savaşlarının Sağlayacaktı. Aynı önceki savaşlarda olduğu gibi Türkler cephede çoğu savaşı kazansa da diplomaside kaybedecekti. Özellikle Türk nüfusunun artmasından dolayı gerekli araziler Çin egemenliğinde olduğundan belli Türk kavimleri Çinlere tabi olabilirdi. Bu da Türklerde Çin asimilasyonunun başlaması demektir. Bir süre sonra ise Türkler artık Çin kültürünün familyası olan bir ırktan daha ileri gidemezdi. Zaten Metehan da Çin'in bu kalabalık nüfusundan dolayı Çin'i ele geçirmektense vergiye bağlamayı tercih etmiştir. Ancak kavimler göçünün olmamasıyla dünya tarihi bambaşka bir yere giderdi. Belki de şu an iki bin yirmi iki yılında bin dokuz yüzlü onlu yılların teknolojilerini kullanıyor olabilirdik. Yaşanan iki büyük dünya savaşı Almanlara karşı tüm dünya yerine farklı ülkeler arasında yapılmış olabilirdi. Günümüzde oluşan dünya dilleri oluşmaz, hatta biraz abartacağım ama Amerika dahil keşfedilmeyebilirdi. Şu unutulmasın ki Türkler dünyanın bugünkü din, dil, etnik grupların ve ülkelerin oluşmasında önemli bir rol oynamışlardır. Hatta rol oynamaktan öteye gidip oluşturmuşlardır. Bu yüzden Türklersiz bir dünya tarihi kabul edilemez ve gerçekleşmezdi. Video özetlememiz gerekirse, eğer ki kavimler göçü olmasaydı günümüzde Uygur Türklerin yaşadıklarını yaşar, hatta birer Çinli olabilirdik.